Bizim için Türkiye'nin her bir köşesi son derece önemlidir. Yani Karaman'dan ayrılıp Antalya'dan milletvekili adayı olmak, Karaman'a hizmet etmemek anlamına gelmiyor.
AK Parti Karaman 25. Dönem Milletvekili aday tanıtım toplantısına katılan eski Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Lütfi Elvan, KON-TV'nin sorularını yanıtladı. Yeni dönemde de Karaman ve Konya'ya hizmet etmeye devam edeceğinin altını çizen Elvan, sözü Konya'yı güneye bağlayacak hızlı tren projesine getirdi.
Özellikle Karaman ile Konya arasındaki hattı inşallah bu yıl sonuna tamamlamayı hedefliyoruz. Geceli gündüzlü çalışıyorlar. Karaman'dan Mersin'e istikametine olan hatta ise biliyorsunuz yine çalışmalarımız başladı. Çok yoğun bir şekilde çalışmalarımız sürüyor. Hedefimiz Konya'dan Karaman'a muhtemelen 2016 yılı içerisinde hızlı tren seferlerini başlatmak. Mersin'e ise inşallah 2017 sonu itibariyle ulaşmayı hedefliyoruz.
Merakla beklenen bir diğer demiryolu yatırımı ise Antalya ve Konya'yı Kapadokya'ya bağlayacak proje.
Konya'yı, Karaman'ı, Antalya'yı, Nevşehir'i, Aksaray'ı ve Kayseri'yi ilgilendiren bir proje. O da Antalya'dan Konya'ya, Konya'dan Aksaray, Nevşehir, Kayseri güzergahında olacak olan hızlı tren hattımız. İnşallah onun da yapımına 2015 sonu veya 2016 yılının ilk yarısında başlamış olacağız.
Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun açıkladığı 2023 Sözleşmesi'nin büyük önem taşıdığını belirten Elvan, yeni anayasayla ilgili de ipuçları verdi.
Yeni anayasamız birincisi kapsayıcı olacak, bütünleştirici olacak. İnsanların etnik yapılarına, diline, ırkına, inancına bakmaksızın herkesi kucaklayacak bir anayasa olacak. Ki bizim böyle bir anayasaya ihtiyacımız var. İnsanımızın önünü açacak olan bir anayasa olacak. Hele hele artık geçmişte çok ciddi sıkıntılarını çektiğimiz vesayet odaklarının vatandaşa müdahil olamayacağı bir anayasamız olacak.
Lütfi Elvan, Avrupa Parlamentosu aldığı son kararla artık demokrasiden bahsedemez dedi.
Demokrasiden bahseden, özgürlüklerden bahseden, temel hak ve hürriyetlerden bahseden bir Avrupa'nın son derece yakışıksız bu girişimini tasvip etmemiz mümkün değil.